Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Kastamonu Lahikası sayfa otuz yedinin son bölümü. Bu sayfalar Enver Neşriyat'ın baskılarına göre, diğer kitaplara göre sayfalar farklı, konular aynı. Emin'le Feyzi'nin sordukları bir sual, Üstad'dan aldıkları cevap. Sual. Bize verdiğiniz cevapta diyorsunuz, siyasi geniş daireleri merak ile takip eden, küçük daireler içindeki vazife, vazifelerinde zarar eder. Bunun izahını istiyorsunuz. Evet, insanın alakadar olduğu daireler aile dairesinden başlıyor, kalp dairesinden, aile dairesinden, içten dışa doğru gidiyor yani. En küçük dairede en büyük vazife var. Üstadımız diyor ki, El cevap Üstadımız diyor ki, evet bu zamandan merak ile radyo vasıtasıyla ciddi alakadarane, şimdi teknoloji daha çok gelişti. Televizyon, internet çoğaltabiliriz bunları. Bu vasıtalarla ciddi alakadarane küre-i arzdaki yeryüzündeki boğuşmaları merak edip bakanlar, dikkat edenler maddi ve manevi pek çok zararları vardır. Ya aklını dağıtır manevi bir divane olur, ya kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur, ya fikrini dağıtır manevi bir ecnebi, yabancı olur. Evet ben kendim gördüm. Lüzumsuz bir merak ile mütedeyyin dindar iken âmî bir adam, beride ilme mensubiyeti varken eskiden beri İslam düşmanı olan bir kafirin mağlubiyetiyle ağlamak derecesinde bir mahzuniyet ve Âl-i Beyt'ten Seyyidler cemaatinin bir kafire karşı mağlubiyetinden mesruriyetini, üzüntüsünü gördüm. Böyle âmî bir adamın alakasız bir geniş daire-i siyaset hatır için böyle kafir bir düşmanı mücahit bir seyyide tercih etmek acaba divaneliğin ve aklı dağıtmaklığın en acip bir misali değil midir? Evet, harici siyaset memurları ve erkan-ı harpler, harp rükünleri, harp, e, harpte vazifeler olanlar diyebiliriz buna, erkan-ı harpler ve kumandanlara bir derece vazifece münasebeti bulunan siyasetin geniş dairelerine ait mesaili basit fikir ve idare-i ruhiye ve diniyesine ve şahsiyesine, şahsiyesine ve beytiyesine ve karyesine, burada beytiyesine ev manasında kullanılmış.
ve kariyesine, ilçesine, köyüne, şehrine ait lüzumlu vazifesini geri bıraktırmakla onları meraklandırıp ruhlarını serseri, akıllarını gevze ve kalplerinde hakaik-i imani ve İslamiye ait zevklerini, şevklerini kırıp havalandırmak ve o kalpleri serseri etmek ve manen öldürmek ile dinsizliğe yer ihsar etmek, hazırlamak tarzında kemal-i merak ile onlara göre malayani ve lüzumsuz mesail-i siyasiyeyi, siyasi meseleleri radyo ile ders verip dinlettirmek, hayat-ı içtimai İslamiye öyle bir zarardır ki ileride vereceği neticeleri düşündükçe tüyler ürperir. Yani şimdi internet ve kopyalamak ve e, video üretmek vasıtasıyla olmayan haberler de varmış gibi gösterilebiliyor. Bu da başka bir konu. Evet, her bir adam vatanıyla, milletiyle, hükümetiyle alakadardır. Fakat bu alakadarlık muvakkat geçici cereyanlara kapılıp millet ve vatanını ve hükümetin menfaatini bazı şahısların muvakkat geçici siyasetlerine tabi etmek, belki aynını telakki etmek çok yanlış olmakla beraber o vatanperverlik, milletperverlik hissinden ve vazifesinden herkese düşman, herkese düşen vazife, herkese düşen vazife ise bir ise kendi kalp ve ruhundan idare-i şahsiye ve beytiye, aile idaresi ve diniye ve hakeza çok dairelerde hakiki vazifeler olduğu hizmet ve alaka ve merak on, yirmi, belki yüzdür. Bu ciddi ve lüzumlu ve bu kadar çok alakaların zararını olarak bir tek lüzumsuz ve ona göre malayani olan siyaset cereyanlarına feda etmek divanelik değil de nedir? Halbuki o bölümde hiç belki de vazifesi yoktur yani. Üstadımızın bize gayet acele ile verdiği cevap bu kadar. Biz de o acele ifadeyi aceleye kaydettik. Kusura bakmayınız. Başka bir yerde bu detay olarak açıklıyor üstadımız. Yani küçük dairede de büyük dairede maksud mütenasiptir, ters orantılıdır diyor ehemmiyet olarak. Küçük daire büyük daireden bizim için daha önemli. Çünkü aile dairesi, kalp dairesi daha önemli yani. Biz de bütün kuvvetimizle bunu tasdik ediyoruz. Çünkü bunu kendimizde ve gördüğümüz dostlarımızda tecrübelerle müşahede ettik. Hatta çokları meraklandıran cemaati belki de namazı terk edenler, derecede, terk eder derecede ifratla çok ileri gitmekle tam namaz vaktinde konuşan radyoyu dinliyor. Mimsiz medeniyetin sefahet, günahlar ve dalalet, imansızlık ve İslam'a ettiği ihanet cezası olarak mütemadiyen devam eden başına gelen tokatları ve boğuşmalarına ve geniş siyaset dairelerine alakadarına dikkat etmekte ve nefsi zehirli ve başı sarhoş şahıslardan radyoda ders almak kutsi ve mühim vazifelerine de tam zarar ediyorlar.
Evet, o zaman da radyo e, namaz saatinde bu haberleri verdiği için namaza insanların gitmesine engel teşkil ediyormuş bir zaman. Küçük dairedeki büyük vazifeleri aksatmamak gerekiyor yani. Namazdan daha önemli hiçbir şey yoktur. Çünkü cihatta bile Peygamber Efendimiz namazı terk etmemiştir yani. Risale-i Nur şarkılarından Emin Feyzi. Ahmet Nazif'in bir fıkrasıdır. Kıymetli üstadım. Yüksek şahsiyetinizin acizi ve fakrı içinde inayet-i Rabbani ve rahmet-i ilahiye ile Kur'an-ı Mücizül Beyan'ın icazlarını güneşin parlak ve keskin şuaları gibi kalplerimize nüfuz eder, ettiren, hakiki dine ve imanın dalalete yüz tutan, imansıza yüz tutan zayıf ve aciz müminlerin halası, kurtuluş ve selamet ve hidayete, hidayete çıkarılmasına hadim, hizmetkar ve Kutsi Risale-i Nur'un elbette bir hadi hidayet edici ve bu zamanın muhtaç bulunduğu bir sahibi zuhur zamanı taşıyacağı şüphesizdir. Binaenaleyh bununla beraber hem Kur'an'ın tercüman ve dellalı ve hem de bu Risale-i Nur'un müellifi, müellif ve hadimi yeganesi bulunmam, bulunmamız, hem de aciz ve fakir bir nefer iken, asker iken, manevi hizmetinizle müşiriyet dereceyi aliyesine terfi, yüksek komutan, rütbeli komutan dereceyi aliyesine terfi ve tefeyyüze istihkak, kes, istihkak kesbetmiş bulunmanızdandır ki, alim-i mutlak, hakim mutlak, kadir-i mutlak olan Zülcelal Hazretleri bu kutsi vazife-i aliyeyi kıymetsiz gördüğünüz çok kıymetli ve faziletli ve feyizli ve âli derecelerde yüksek bir del, dellala tevdi ve nasip ve bilhassa memur etmiştir. Hâzâ min fadli Rabbi. Biz aciz ve asi ve günahkar hizmetkarlarınızı dahi lütfu keremle irşada ve hidayet siz üstadımızı rehber ve mürşit ve vasıta buyurmuştur ki, ebedi minnet ve şükranlarımızı edadan aciz bulunuyoruz. İşte üstadım, çok kıymetli arkadaşlarımız ve hizmet-i Kur'an'ı de kıymetli refikimiz ve şerikimiz Küçük Hüsrev ve Mehmet Feyzi'nin mektubundan başka yerde ve mahalde mevsimsiz olduğunu idrak ederek bu hakiki kelimeyi ve mübarek ismi şerifi Risale-i Nur'a dahi henüz zahiren takmak haddim değildir ve istimalinden kullanmasından hazır ediyorum. İstimalinden hazır ediyorum. Korkuyorum. Çünkü üstadımın izni ve müsaadesi olmadıkça bu gibi lakapların kıymeti olamaz. Ancak Risale-i Nur'dan aldığım ilham üzerine muhitimizde birinciliği ihraz eden bir kardeşimiz olan Feyzi'nin ihzar eden bir kardeşimiz olan Feyzi'nin mektubunda bahsedilmesi sırf hüsnü niyet, güzel niyet ve farzı merbutiyet ve fartı merbutiyet, fartı merbutiyet, bağlılık ve sadakattan ve ihlastan doğmuştur. Bu izharın açıklamanın hatasından hadis olan meşguliyetinize sebebiyet verdiğimden çok müteessir oldum. Af buyurunuz. İkaz ve irşad nimet ve himmeti itabınızda af buyurulmasını ve Risale-i Nur'un manevi takıtlarından muhafaza edilmekteyimi kemali hususla istirham ederim. Aziz ve kıymetli üstadım, Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle ve hadesiz ihsanıyla intisaben hizmeti kutsiyesinde bulunduğum Risale-i Nur'un maddi ve manevi pek çok kerametlerini ve bereketlerini aynen yakin görmüş ve lezzetini tatmış olan bu aciz hizmetkarlarınızın noksanlarını hüsnü niyete, niyete ve hulus, hulusu kalbine bağışlamanızı rica ederken bu mübarek Risale-i Nur'un pek çok kerametlerinden birkaçını arz ediyorum. Şöyle ki, Risale-i Nur'un tercümanı ve müellif ve sahibi bulunan zat bin üç yüz yirmi dört ve bin üç yüz yirmi beş Rumi senelerinde İstanbul'da işit, iştiharla Bediüzzaman namı ve lakabı altında matbuatın sitayişle neşriyatından mütehassis olarak o zaman on yedi yaşında bulunduğum ve çok cahil ve çocukluk devresindeyken bu mübarek isim kalbimde yer tutmuş ve bu kalbi muhabbet hürmeti için olacak ki bin üç yüz yirmi altı senesinde Hazreti Üstad'ın Bediüzzaman Said-i Kürdi lakabı adı altında Karadeniz seyahatinde iki hizmetkarıyla İnebolu'yu ziyaret ederek o zaman İnebolu'nun meşhur ulemasından Hacı Ziya ve diğer ulema arasında vapuru teşri edildiği sırada tesadüfen çarşıda karşılaştığım ve çok derin muhabbet hissiyle bu mübarek zata selam durarak mütebessim ve nurani simalarıyla ve keskin nazarlarıyla selamlarına ve manevi nazarlarıyla iltifatlarına mazhar olduğum günden beri artan muhabbet ve alakamı otuz senelik hatırımdan katiyen silinmediğini aynen yakin görüyordum. Tahminen ve takriben yakın olarak altı sene evvel bir gazete sütununda Isparta'da halkın fazla alaka göstermesinden, din ve iman telkin etmesinden ürken ehli dünya tarafından tevkif edildiği, tutuklandığı teessürde, tevkif edildiğini teessürde okumuştum. otuz senelik uzun bir zaman içinde bir defa böyle acı haber aldığım halde akıbetinden katiyen başka bir malumat edinememiştim.
On seneden beri Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretlerinden niyazımda, daima beş vakit dualarımda Ya Rab bana bir mürşid-i kamil ihsan buyur niyazındayken, bundan üç sene evvel yani Hicri bin üç yüz elli yedi ve miladi bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde İnebolu'da bir kahvede Kastamonu'da bir zavallı sarhoşun sitayişiyle bahsettiği bir zatın Kastamonu'da mevcudiyeti ve menfi olarak bulunduğunu işittim. Dikkat ettim ve tahkik ve tamik ettim. Anladım ki otuz senedir kalbimde saklı olarak taşıdığım o zamanki Said-i Kürdi olduğunu hayretle öğrendim. Ve kalbimdeki sevgi günler geçtikçe ateşlendiğini hissettiğimden her tehlikeyi göz alarak ziyaret edip mübarek ellerini öpmek lazım ve şart olduğunu bildim. Ve ziyaretimde eski Said'in ismi mübarekleri Bediüzzaman Said Nursi ve Risale-i Nur'un müellifi ve sahibi olarak buldum. Kemal aşk ve ihlasla sarıldım ve benim yegane mürşidim ve rehberim ve büyük üstadım ve büyük üstadım o Risale-i Nur'dur dedim. Ve bana bu hadsiz ihsanatı hidayet ve inayet buyuran Cenab-ı Hakk'a Kur'an-ı Kerim'in harflerine şükrederek Elhamdülillahi hâzâ min fadli Rabbi dedim. Haşiye. Evet, bazı ehli velayetin ileride talebesi olacak zatlar daha dünyaya gelmeden hisse kablel vuku'un inkişafıyla keramet yerine keşfettikleri gibi Risale-i Nur'un talebelerinin mühimlerinden birkaç zat dahi çok zaman evvel bir hissi kablel vuku ile ileride Said ile alakadar bir surette bir nura hizmet edeceğini hissetmişler. İşte onların birisi de Nazif'tir. Risale-i Nur'a intisap etmezden evvel maddi ve, maddi ve dünyevi her işlerimizde ve ticarethanemizin kazançlarında ve şahsi ve hususi işlerimizde Risale-i Nur'u intisaptan sonraki harikulade farkları ve bereketleri görmekle beraber en büyük bir tüccarın veya mesut bir zenginin müferrah ve serbestliğinden daha fazla ferah ve surur ve serbest ve yaşayış tarzında sıhhat ve afiyetle elhamdülillah mesudane imrar hayat eylemekte olduğumuz ve Risale-i Nur'un kutsi lütuf ve kerem, kerametlerine medyun bulunduğumuzu itiraf ve tasdik ederiz. Üstad Hazretlerinin mezuniyeti hususiyesiyle Risale-i Nur namına neşriyat ve hakiki imaniye noktasında bilhassa ibadet ve namaz hakkında şahsımın cahil ve aciz, nakıs, iktidarsız vaziyetim ile vaki olan ve olacak bulunan telkinatı diniyedeki kuvveti ikna ve müessir hitabelerin asarı fiiliyesini aynen müşahede ettiğimi Üstadım Risale-i Nur namına kemal-i fahrle birçok namazsız Müslümanlara elhamdülillah namaza ve camilere devama muvaffak bulunmak gibi kudüsî hizmetlerin asarı fiiliyesinden Risale-i Nur'un büyük harika kerametlerinden tulu ettiğini ve etmekte olduğunu tasdik ederiz. Bu içinde bulunduğumuz Alman ve İngiliz Harbi'nin bidayetinde başlangıcında devam müddetince hadsiz zındıka ve münafıkların hiç yoktan sebepsiz olarak şahsıma bir isnadat olsun için gerek münevver fikirli alim ve gerekse cahil mülhid de hemen hemen birkaç dostlarım müstesna memleket halkı kutsi hizmetimden küstürmek için şeytan aleyhi mayese hıkkı bütün memleket halkı, halkını iğfal ederek aleyhime tahrik etmiş olacaktır ki nazif muhalif bir siyasette İttihad İslam'a taraftar eder. Siyaset propagandası yapıyor, zihniyetini şiddetle aleyhimde memleket halkına ve erkan hükümete kadar, kadar sirayet ettiriyorlar. Ve bütün şeytanların tecessüsleri tahrik edilmiş, güya aleyhtarlarım benden bir intikam almak hasebiyle gıyabımda hem müthiş cereyanı şiddetlendirmek için kendilerince menfur telakki ettikleri Almancı namıyla hakaretlere maruz bırakmaktan çekinmediler. Halbuki ben lillahi hamdü Risale-i Nur'un irşadıyla hakiki imani ve Kur'an'ı bütün kanaatım fevkinde gördüğümden, hakiki imani ve Kur'an'ı bütün kainatın, kainatın fevkinde gördüğümden ve itikad ettiğimden değil ki arzdaki cereyanlara belki bana verirse de bütün dünya saltanatına da alet edemem. Ben yalnız hakikatçı ve imancı ve Kur'ancı Risale-i Nur'un bir hadimiyim, hizmetçisiyim. Kaç senedir büyük, kaç senedir bütün bu hücumlarıyla beraber iki eser inayet var. Birisi Risale-i Nur'un neşriyatındaki hizmetime zarar verilmediği gibi fevkal memur muvaffak olduk. İkincisi, her ne vakit şiddetli hücum edileceği zaman Üstadımız dikkat emrini alıyorduk üstadımızdan. Dikkat emrini alıyorduk. Hem de Risale-i Nur'un aşikar bir keramettir ki, kerametindendir ki bin üç yüz elli dokuz seneyi Hicri Ramazan-ı Şerif'in on veya on ikinci günlerinde Allah rahmet etsin vefat eden kardeşlerimizden Hatip Mehmet namındaki zat yirmi altıncı lema olan İhtiyarlar Risalesini yazarken hasta olarak yazmaya kadir olmadığından La ilahe illahu kelime-i tevhidi yazarak bıraktığı, ziyaretine giden gelen diğer kardeşleri, kardeşimiz ve faal arkadaşımız Feyzi Mehmet Efendi ikmalini rica ederek dünyaya veda ve ebedi hayatına inşallah bu kelime-i tayyibe ile hayatının sonunu mühürleyerek imanlı olarak kabre girdi, kabre girdiğini izhar ve Risale-i Nur'un talebelerine açık bir müjde ve tebşiratta bulunmuştur.
İşareti Kur'an'ın yirmi altıncı ayetinin fefil cenneti halidin sırrıyla Risale-i Nur talebeleri imanla kabre gireceklerdir. Tebşiratının sıdkını gösteren bu açık kerametin ve tebşiratı azimenin bütün kardeşlerimize tamim olunmasını, Risale-i Nur'un derece-i ulviyetini ve hadimlerinin mükafatlarının ne zaman ve ne surette verilmekte olduğunu aynen yakın bilmek ve görülmek üzere şirket muvafık ise işareti Kur'an'ya Risalesine tahşiye olmasını rica ederim kıymetli üstadım. Risale-i Nur şakirtlerinden Ahmet Nazif Çelebi. Risale-i Nur'un faal bir şakirdi olan Ahmet Nazif Çelebi'nin bir istihracı ve bir fıkrasıdır. Bunun hem birinci şuağın otuz ikinci ayeti olarak ve hem yirmi yedinci mektubun fıkralarına kaydetmek münasip görüldü. O kendisi diyor. Gelen ayetleri hafızdan dinledim. Sure-i Ahzab'dan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukratan ve asila. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyukhricakum minez-zulümâti ilen-nûri ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Tahiyyatuhum yevme yelgavnehu selamun ve a'adde lehum ecran kerîmâ. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhiden ve mübeşşiren ve nezîrâ ve dâiyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen munîrâ ve beşşiril mu'minîne bi enne lehum minallâhi fadlan kebîrâ. Sadakallâhul azim. Evet. Bu ayetlerde Risale-i Nur'a ima ve remze belki işaret var diye hissettim. Evet, madem bu ayet gibi vazife-i risalet ve davete bakan ayetler her asıra bakıyorlar ve her asırda efratları ve masadakları var. Ve madem bu ayetlerde Resul-i Ekrem Aleyhisselam verilen sıfatlar ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a verilen sıfatlar ve ünvanlar her zamanda cereyan ve her asırda hükmetmek haysiyetiyle ve ünvanların altında manayı remziyle Risale-i Nur gibi o vazifeyi yerine getiren eserler ve zatlar bu gibi ayetin daire-i şumullerine girmeleri Kur'an'daki icazı manevisinin şe'nidir, özelliğidir. Belki muktezasıdır ve lazımıdır.
Madem Risale-i Nur bu acib asırda müstesna bir surette ve ayetin işaret ettiği vazifeyi yapıyor ve manasının daire-i külliyesinde bir ferdidir. Elbette müteaddit emareler ve gizli karineler ile diyebiliriz ki, bu ayette dahi birinci şuanın sair otuz bir ayetleri gibi Risale-i Nur'a mana işaretiyle bakar. Şöyle ki, لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا cümlesi mana işaretiyle diyor, bin üç yüz yetmişe kadar tecavüz eden en karanlık bir zulüm, en karanlık bir zulmetten sizi ey ehli iman ve ehli Kur'an, Kur'an'dan gelen nurlara ve iman ışıklarına çıkaran ve ismine nur manasında rahimiyeti bulunan ve ismi nur ve ismi Rahim'in mazharı olan bir lemay Kur'an'ı ve bu asrımıza bakıp iman ediyor. Mana mutabakatından başka bir emare ve karinesi budur ki, İlen nur ve kâne bil mu'mine rahima fıkrasının makamı cifrisi şedde ve tenvin sayılır. dokuz yüz kırk yedi Risalet-i Nur veya Risalet-i Nur isminin makamı olan dokuz yüz kırk yedi adına tam tamına tevafuk ediyor. Ebced hesabına göre bu. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran cümlesi şeddeler sayılmaz ve ahirde tenvin vakıftır, elif sayılır. Makamı cifrisi iki bin üç yüz yirmi üç tarihini gösteriyor. O tarihte merkezi hilafette dehşetli bir inkılabın mebde-i başlangıcı infilakı içinde yese müsliye düşen ehl-i imana müjde verip İslamiyet'in hakkaniyetine ve kuvvetine kuvvet işaret eden ve veraset-i nübüvvet noktasında davette bulunan hakiki bir şahide işaret ediyor. Evet, veraset-i nübüvvet. Ve nediren ve daiyen ilallah cümlesi haşiye. Ve daiyen ilallah kelimesi Risale-i Nur'un hakiki bir ismi olan Bediüzzaman'ın makamına tam tamına tevafuk ve manen mütabakat olduğu gibi yalnız ve daiyen kelimesi de Risale-i Nur'un tercüme olan Said ismine üç harf ile ittihad ve üç farkla tevafuk eder. Çünkü tenvin, elif ve ba mecmu elli yedidir. Sinde üç fark var. Risale-i Nur talebelerinden Küçük Abdurrahman Tahsin. Tenvinler vakıf olmadığından sayılırlar. Makam cifrisi bin iki yüz elli altı tarihini göstermekte. Bu asırda ve bu zamandaki İslamiyet'in inhisafını bir asır evvel ihsar eden mukaddematına bakarak ve dayen ilallah'a kelimesi bin yüz doksan bir ederek Risale-i Nur'un bir hakiki ismi olan Bediüzzaman'ın makamı cifrisi bulunan yüz doksan bir adına tam tamına tevafukla ima eder ki Risale-i Nur dahi o inhisar içinde bir dai ilallah'tır. Bir dai ilallah'tır.
Evet, Allah'a davet eden davetçi. Biiznihi ve siracen munira haşiye bir. Biiznihi ve siracen muniran bin üç yüz otuz ederek Risale-i Nur'un Fatihası olan İşaret-ül İcaz tefsirinin zuhuruna tevafuku ve biiznihi'deki melfuz y sayısı bin üç yüz kırk edip Risale-i Nur'un zuhurunu, zuhuruna tetabuku ve birinci temin vakıf olmadığından nun sayısı bin üç yüz seksen ederek Risale-i Nur'un o tarihte inşallah küre-i arzı ışıklandıracak bir siracı nurani olacağına, nurani bir lamba olacağına bir remzi Kur'an'idir ve Risale-i Nur şekillerinden tahsin. Ve yalnız siracen muniren kelimesi ise tam tamına Risale-i Nur'un bir ismi olan Siracı Nur'a lafzen ve manen ve cifren tevafukla bakar. Muniran'daki mim ye en nuri deki şeddeli nuna mukabildir. Evet, İmam Ali radıyallahu anh kerameti gaybesinde Risale-i Nur'a Siracı Nur namını vermesi bu ayetin bu fıkrasından mülhemdir denilebilir ve çekilmeyerek deriz. Ve beşşiril mu'mine bi enne lehum minallah cümlesi şedde sayılmak cihetiyle makam cifrisiyle bin üç yüz elli dokuz tarihini göstermekte. Bu asrımızın tam bulunduğumuz bu senesine bakarak ehli imana bir büyük ihsanı var diye manayı remziyle haber veriyor. Biz bakıyoruz bu zamanda en büyük ihsan imanı kurtarmaktır ve görüyoruz iman, imanı harika bürhanlarla, deliller topluluğuyla kurtaran başta Risale-i Nur'dur. Yani Risale-i Nur vasıtasıyla Cenab-ı Hak iman veriyor. Demek bu zamana nispeten bir fedalun kebir de odur. Bu işareti kuvvetlendiren şudur. Fa fadlan kebirandaki fadlan kelimesi dokuz yüz altmış edip Risale-i Nur'un bu ismi izafeten tavsif tarzına geçmekte. Risale-i Nuriye olup makam olan dokuz yüz altmış iki adında manidar iki farkla tevafuk onun, onun başına remzen ve imayen parmak basmasıdır. Evet, dua bölümüne geçiyoruz. Amin. Ya ilahi, ilahi ya Rab, sen Risale-i Nur ve Risale-i Nur müellifi Üstadımız Said Nursi ve Risale-i Nur talebe ve şakirtlerine ve mensuplarına muhafaza hıfzında ve gala-i ilahiyen içinde muhafaza ve emin eyle. Amin. Ve alem İslam'ı. Amin. Ve hizmeti Kur'an ve imanda sabit ve daim eyle. Amin. Ve bu kutsi hizmetlerinde muvaffakiyetlere, başarılara yardım ve muavenetler, yardımlar ihsan eyle. Amin.
Ve Kur'an-ı Mucizül Beyan Azim Şan'ın sırrı azamına marifetullah, muhabbetullah ve muhabbeti Resulullah sırrı kutsisine ve hasbunallah ve ni'mel vekil sırrı uzmasına ve rızaullah ve rüyet cemalullah lütuf ve ihsanına mazhar ile ya Rabbel alemin. Amin. Şu mübarek cuma günü saat icabeye denk gelir belki. Sizler de amin deyiniz ve dua ediniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi sahbihi ve ehli beytihi ecmaîn tayyibîne tahirîne amin. Bir hürmet seyyid-i mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin, amin, amin. Aciz, fakir, zayıf, günahkar talebiniz ve hizmetkarınız İnebolu Ahmet Nazif Çelebi. Evet. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa kırk yedide kaldık.